ATP moleküllerinin yapısı ve özelliği ile ilgili diyor aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar önce ATP'nin yapısına bir bakalım. Adenin bazı var. Azotlu organik baz. Bakın adenin bazı. Adenin bazı. Artı 5 karbonlu şeker. Hangi şeker var? Riboz şekeri var. Riboz şekeri. Buna zaten ne diyoruz arkadaşlar? Adenozin diyoruz değil mi? Artı arkadaşlar 3 tane fosforik asit yani H3PO4 dediğimiz P'yle gösteriyoruz biz. Fosforik asit dediğimiz grup var 3 tane. Şurada arkadaşlar ne bağı vardı? Bazla şeker arasında glikozit bağı vardı. Glikozit. Şekerle fosfat arasında arkadaşlar bu bağ neydi? Ester bağı veya fosfoester bağıydı. Ester bağı. Güzel. Şu iki bağ ne arkadaşlar? Bunlar yüksek enerjili fosfat bağları. Yüksek enerjili bağlar diyelim. Bu neydi arkadaşlar? Baz ve şeker adenozindi. Adenozin. Bunu arkadaşlar bir tane fosfat eklediğiniz zaman ne oluyor? Adenozin monofosfat oluyor. Bir tane de eklediğiniz zaman ne oluyor? Adenozin difosfat oluyor. Zaten bunu da eklediğiniz zaman adenozin trifosfat oluyor. Güzel. Şimdi diyor ki bize canlı olan tüm hücrelerde sentez ve yıkımın gerçekleşir. Arkadaşlar zaten tüm canlılarda ATP üretilip tüketilir. Bakın ATP'nin sentezi nedir? Fosforilasyon. Yani biz ADP'ye bir tane fosfat katarak ne yapıyoruz? ATP sentezliyoruz. Ve ne açığa çıkıyor arkadaşlar? Su açığa çıkıyor. Aslında nedir arkadaşlar? Bu dehidrasyondur. Bu olaya biz ne diyoruz? ATP sentezi. Diğer ifadeyle fosforilasyon. Fosforilasyon. Tersine arkadaşlar ATP harcanması demek. Buna da ne diyoruz arkadaşlar? Defosforilasyon diyoruz. Defosforilasyon. Tüm canlılar arkadaşlar ATP üretip tüketirler. Tüm canlı hücreler de ATP üretip tüketirler. Arkadaşlar ATP hücre içinde üretilir ve tüketilir. Hücreden hücreye ATP verilmez. Tamam mı? Tüm canlılar arkadaşlar o yüzden ne yapar? ATP üretip tüketirler. Çünkü birbirlerine ATP veremiyor. Kanda ATP olmaz. ATP senin bir hücreden diğerine kanla falan taşınmaz yani. Tamam mı? Depolanmaz ATP. Üretilip tüketilir sürekli arkadaşlar. Bakın hücre içinde depolanmaz. Anında üretilip anda tüketilir. İhtiyaç durumunda hücreden hücreye diyor aktarılabilir. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Her hücre kendi ATP'sini kendi üretir ve tüketir. RNA sentezine doğrudan katılabilir. Arkadaşlar bu şunu demek istiyor. Şimdi RNA sentezinde yapıya ne katılıyor? Ribonükleotitler katılıyor değil mi? Bakın siz iki tane fosfat ayırırsanız buradan geriye ne kalır? Adenin ribonükleotidi kalır. Siz bunu arkadaşlar RNA sentezinde kullanabilirsiniz. Tamam mı? Burada söylemek istenen şey bu. Bir adet azotlu organik baz. Evet, adenin bazı. Bir adet riboz şekeri. Evet, riboz şekeri. 3 adet de arkadaşlar fosfat grubundan oluşuyor. Evet, bunu zaten söyledik. Cevabımız Ceyhan olacak.
Aşağıdaki hücresel organellerin hangisinin yapısında diyor ribonükleotitler bulunur? Arkadaşlar ribonükleotitler bulunur derken ya RNA bulunur demek istiyor. Mesela ribozomun yapısında ne var? Ribozomal RNA artı protein var. Ribozomal RNA'nın içinde ne var? Ribonükleotitler var değil mi? Ribonükleotitler bulunur. Evet, bunu zaten bulmuş olduk. Arkadaşlar koful, bunlar lizozom, peroksizom, Golgi. Bunlar nedir arkadaşlar? Tek zarlı organeller. Bunlar kendi içinde bir sıvıları var. Ama bu sıvılarda arkadaşlar RNA bulunmaz, tamam mı? Ribonükleotitten kasıt bu. Cevabımız Adana olmuş oldu. Bir DNA molekülünde sentez sırasında tüketilen bazı maddelerin miktarları diyor aşağıda grafikte gösterilmiş. Arkadaşlar bu tüketilen tabi maddeler yeni sentezlenen DNA'nın yapısına katılmıştır, değil mi? Şimdi arkadaşlar burada yapıya en çok katılan K ve L, bu nedir arkadaşlar? Bir tanesi şekerdir, bir tanesi de fosfattır tabii ki. Yani bakın nükleotitin yapısında ne var? Baz var. Artı deoksiriboz şekeri var. DNA'dan bahsediyoruz. Deoksiriboz şekeri var. Artı fosfat var. Şimdi arkadaşlar şeker ve fosfat zaten tüm nükleotitlerde var ve en fazla bunlar kullanılacak. Yani şu K ve L'nin bir tanesi şekerdir, bir tanesi fosfattır. Ama hangisinin hangisi olduğunu bilmiyoruz. Tamam. Devam edelim. Bazı arkadaşlar ne bulunabiliyor bunlarda? Adenin, timin, guanin ve sitozin bazıları bulunuyor. Bakın adenin zaten timin eşittir, guanin de sitozine eşittir diyoruz. Şimdi burada M ve N arkadaşlar. Bir tanesi tabii adenin, biri guanindir ama hangisi adenin, hangisi diğeridir? Guanin ve sitozini bilmiyoruz. Adenin timin eşit ya, ben adenin guanin diyeyim yani. Timin de sitozin de bunlar eşit. Yani M diyelim ki adenin olabilir ama guanin de olabilir. Değil mi? İşte N arkadaşlar aynı şekilde adenin guanin olabilir. Dolayısıyla timin sitozin de olabilir bunlar değil mi? Timin de olabilir, sitozin de olabilir. Bunu tam olarak bilemiyoruz. Evet, zayıf hidrojen baz sayısı. Arkadaşlar bakın zayıf hidrojen baz sayısını bulabilmem için işte hangisinin adenin hangisinin guanin olduğunu bilmemiz lazım. Mesela diyelim ki N işte guanin sitozin ise o zaman zayıf hidrojen baz sayısı yüksek olacak. Çünkü miktarı fazla. Ama tam tersi ise mesela bunlar adenin timinin miktarını gösteriyorsa, yani bir tanesinin miktarını gösteriyorsa ne? Bu sefer ne olacak? Zayıf hidrojen baz sayısı daha az olacak. Yani hesaplayamayız değil mi bunu tam olarak? Adenin ve sitozin bazlarının toplam sayısının nükleotit sayısının oranı. Şimdi arkadaşlar burada zaten toplam nükleotit sayısı belli değil mi? Şimdi her nükleotitte bir tane şeker var ya, demek ki 10K şeker var. 10K fosfat var. Yani bizim sentezlenen DNA'da arkadaşlar 10K nükleotit var deriz. Tamam mı? Bize ne diyor? Adenin ve sitozin. Şimdi arkadaşlar adenin timine eşit, guanin sitozine eşit. Bakın şöyle bir denklemimiz vardı bizim. Adenin artı guanin bölü timin artı sitozin değil mi? Bu oran neydi? 1'di. Bize ne diyor? Adenin ve sitozin. Yani guanin ile sitozin yer değiştirebilirsiniz burada. Çünkü bunlar birbirine eşit zaten. Yani bu denklemi şöyle de yazarsınız. Adenin artı sitozin bölü timin artı guanin de yazabilirsiniz. Fark etmez yani, tamam mı? Çünkü guanin sitozin eşit ya. Bu oran 1'miş. Zaten biz 10K olduğunu söyledik DNA'nın tamamındaki nükleotit sayısının. Bunun demek ki adenin artı sitozin neymiş arkadaşlar? 5K'ymış. Timin artı guanin de 5K'ymış. Bakın ne oldu arkadaşlar? Bunu bulmuş olduk. Bunu bulduk. Dedik ki tek zincirindeki deoksiriboz sayısını diyor. Şimdi tek zincirdeki deoksiriboz sayısını bulursunuz. Şimdi DNA'nın tamamı 10K ya. İki zincir. İki zincir olduğuna göre arkadaşlar 5K 5K olacak yani. 5K 5K her bir nükleotitteki zincirdeki nükleotit sayısı yani. Aynı zamanda şeker sayısı. Tek zincirdeki şeker sayısını bulduk 5K. Aynı zincirdeki diyor pürin bazı. Pürin bazı ne? Adenin guanin. Arkadaşlar bakın DNA'nın tamamındaki adenin guanin veya işte adenin sitozini buluyoruz. Tamam mı? Yarısı 5K. Ama bu 5K'nın ne kadarı bu zincirde, ne kadarı bu zincirde biz nasıl bileceğiz? Dolayısıyla arkadaşlar bunu da bulamayız. Hesaplanabilen kim oldu? Yalnız 2 Bursa oldu. Ökaryot bir hücrede diyor nükleik asitlerin yapısına katılan diyor toplam kaç çeşit nükleotit bulunur? Şimdi arkadaşlar zaten nükleik asitlerin yapısında nükleotitler var değil mi? Nükleotitler. Zaten nükleotitler bir araya gelerek neyi oluşturuyor? DNA, RNA zincirlerini oluşturuyorlar. Bunlar polimerdir değil mi? DNA, RNA polimerdir diyoruz. Şimdi arkadaşlar nükleotitin yapısına bir bakalım. Yani bir nükleotitte neler var? Bir nükleotitte neler var? Hem DNA'yı hem RNA'yı düşünerekten. Bir arkadaşlar azotlu organik baz. Azotlu organik bazımız var. Artı 5 karbonlu şekerimiz var. 5 karbonlu şeker artı fosforik asit grubumuz var. Tamam mı? Fosfat grubumuz var. Şimdi arkadaşlar tek tek bakalım. Tüm nükleotitlerde arkadaşlar fosfat var. Bakın buranın bir değişkeni var. Peki şekerin kaç değişkeni var? Arkadaşlar DNA, RNA beraber düşünün. İki tane değişkeni var. Burası riboz olabilir değil mi? RNA olursa. Deoksiriboz olabilir. DNA olursa. Buranın arkadaşlar iki tane değişkeni var. Buranın bir değişkeni var. Peki gelelim buraya arkadaşlar. Buranın kaç değişkeni var? Kaç çeşit baz var? DNA, RNA'yı beraber düşünün. Adenin, timin, guanin, sitozin, urasil. Normalde mantık olarak baktığımız zaman bakın buranın 5 değişkeni, buranın 2 değişkeni var. Çarpı 2 çarpı 1 yani 10 tane nükleotit çeşidi olması lazım. Niye 10 tane nükleotit çeşidimiz yok? Arkadaşlar bakın adenin mesela ribozla bir araya geliyor. Ama timin arkadaşlar ribozla bir araya gelemiyor. Buradan bir nükleotit kaybediyoruz.
Ondan sonra guanin arkadaşlar ribozla deoksiribozla bir araya geliyor. Adenin ribozla deoksiribozla bir araya gelebiliyor. Sitozin ribozla deoksiribozla bir araya gelebiliyor. Hem DNA hem RNA'da var ya bunlar. Ama urasil mesela kimle bir araya gelemiyor? Urasil arkadaşlar deoksiriboz şekerle bir araya gelemiyor. Bir nükleotit de burada kaybediyoruz. Normalde 10 olması gerekirken 2 nükleotit kaybettiğimiz için ne oluyor? 8 çeşit, 10 yerine 8 çeşit nükleotit oluyor arkadaşlar. DNA ve RNA düşündüğümüz zaman cevabımız Ceyhan olacak. Aşağıdaki görselde diyor ATP molekülün yapısı verilmiş. Arkadaşlar bakın adenin bazı verilmiş. Riboz şekeri ve 3 tane ne var burada arkadaşlar? Fosfat, daha sonra fosforik asit grubumuz var. Bakın şu adenin bazı ile şeker arasında, riboz şeker arasında ne var? Glikozit bağı var. Glikozit bağı. Şekerle fosfat arasında şuradaki bağ ne arkadaşlar? Ester bağı veya fosfoester bağı diyoruz. Ester bağı. Şuradaki fosfatlar arasında ne var arkadaşlar? Yüksek enerjili fosfat bağları diyoruz. Yüksek enerjili fosfat bağları. Zaten enerji arkadaşlar bu bağlarda depolanıyor. Bakın baz ve şekere ne diyoruz? Adenozin diyoruz. Bakın şöyle. Adenozin. Şu ne oluyor? Adenozin oluyor. Sadece baz ve şeker, adenin bazı ve riboz şekerine adenozin diyoruz. Bir fosfat eklediğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Bakın adenozin monofosfat oluyor. Bir tane daha eklediğimiz zaman ne oluyor? Adenozin difosfat oluyor. Yani ADP oluyor. Bir tane daha eklediğimiz zaman zaten ne oluyor? Adenozin trifosfat oluyor. Diyor ki azotlu baz ile diyor riboz arasındaki bağ çeşidi. Yani bakın azotlu organik baz ile riboz şeker arasındaki bağ çeşidi glikozit bağı. Diyor ki polisakkaritlerin de yapısında bulunur. Mesela nişastayı düşünelim. Değil mi? Polisakkarit dediğimiz mesela nişasta. Nişastada ne var arkadaşlar? Çok sayıda glikoz var. Glikoz arasında ne bağ var arkadaşlar? Tabii ki glikozit bağı var. O zaman bu doğru oldu. Anabolik reaksiyonlar. Anabolik ne demek arkadaşlar? Sentez reaksiyonu. Yani yapım reaksiyonu. Sentez reaksiyonları arkadaşlar ATP harcanıyor. Evet. Hangi ATP'yi harcıyoruz? Buradaki ATP'yi. Buradaki ATP'deki enerji nerede? Şuradaki yüksek enerjili bağlarda. Sen bu fosfatı koparıyorsun değil mi? Bunu hidroliz ediyorsun yani. Enerji açığa çıkıyor ve bu enerjiyi kullanarak zaten o sentez reaksiyonu gerçekleştiriyorsun. Bakın ne diyor? Fosfat bağların hidrolizi diyor sonucu oluşan enerji harcanır. Bu da doğru arkadaşlar. Riboz ile fosfat arasındaki bağ çeşidi yani ester bağından bahsediyor. Polipeptitlerin diyor. He. Şimdi arkadaşlar polipeptit dediğimiz proteinler değil mi? Amino asitler arasında ne bağ kuruluyor bunlarla? Peptit bağı kuruluyor değil mi? Bakın bu peptit bağı ama buradaki bağ ne? Ester bağı. Yağ deseydi olurdu değil mi? Nötral yağ falan deseydi mesela ester bağı var derdik ama protein dediği için arkadaşlar bu yanlış oldu. Cevabımız Bursa olacak.
Aynı sayıda nükleotit içeren doğrusal yapılı iki farklı DNA molekülünde diyor hangileri farklılık gösterebilir? Şimdi arkadaşlar aynı sayıda nükleotit içeriğine göre biliyorsunuz diyelim ki şu bir DNA, şöyle gösterelim hatta, bakın çizelim. Bu birinci DNA'mız, bu ikinci DNA'mız. Nükleotit sayıları da arkadaşlar ne olsun? 1000 olsun. Tamam mı? Toplam nükleotit sayıları 1000. Dolayısıyla arkadaşlar toplam nükleotit sayısı kadar şeker yok mudur zaten? Pentoz şekeri, yani biner tane arkadaşlar şeker var. O zaman adenin, timin arkadaşlar guanin sitozin miktarları burada değişebilir. Diyelim burada 200 adenin var. Burada 300 adenin var. Tamam mı? Ne oldu şimdi? Buradaki adenin bölü 1000 olacak ya, 200 bölü 1000 olacak buradaki pentoz sayısına oranı adenin nükleotin. Burada ne olacak? 300 bölü 1000 olacak. Ne oldu? Bu oran değişti. Zayıf hidrojen bağ sayısı zaten adenin guanin sitozin miktarları farklı olacağı için bunlar arkadaşlar guanin sitozin hangisinde daha fazla? Burada daha fazla olmuş olacak bir de. Bunun zayıf hidrojen bağ sayısı guanin ile sitozin arasında üçlü bağ olduğu için arkadaşlar ne olacak? Daha fazla olacak. Bu da farklılık arkadaşlar gösterir. Pürin bazı sayısı arkadaşlar DNA'nın yarısı pürin yarısı pirimidindir. Yani burada 500 tane pürin var. 500 tane pirimidin var. Aynı şekilde burada da 500 tane pürin var. 500 tane pirimidin var arkadaşlar. Bu tüm DNA'lar ortaktır zaten. Ne oldu cevabımız? Denizli mi oldu?
DNA ve RNA molekülleriyle ilgili diyor aşağıdaki hangisi yanlıştır? Arkadaşlar DNA iki zincirlidir değil mi? RNA tek zincirlidir. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Bakın DNA iki zincirdir. Zincirlerde bazlar karşılıklıdır değil mi? Adenin, timin, işte guanin, sitozin falan filan. İşte timin, adenin, pürin, pirimidin eşleşmesi var. İki zincir birbirine arkadaşlar zayıf hidrojen bağlarıyla bağlı diyoruz. RNA ise arkadaşlar tek zincirdir şöyle değil mi? İşte adenin, guanin, sitozin, urasil değil mi? Timin bulunmuyor bunda zaten. Onun yerine urasil bulunuyor. RNA tek ipliktir. Bazen arkadaşlar rRNA, ribozomal RNA ve tRNA ne yapıyor arkadaşlar? Kendi üzerine katlanıyor. Mesela tRNA'nın şöyle bir yapısı var. Katlandığı için arkadaşlar ne oluyor? Burada yer yer karşılıklı zayıf hidrojen bağları kuruluyor. Yani zayıf hidrojen bağı var dediğimiz zaman tek iplikte işte olmaz hocam ama bu katlanan yerleri de oluyor. Bu ikisinde ne var arkadaşlar? Zayıf hidrojen bağları var. Ama tek iplik tabii, yani iki iplik değil. Sadece iplik burada katlanmış. Bu doğru. Diyor ki DNA kendini eşliyor. Evet, onarabiliyor. RNA arkadaşlar kendini eşleyemez, onaramaz. Hocam RNA lazım olduğu zaman hücrede nasıl üretiliyor? İşte DNA'dan sentezleniyor arkadaşlar. DNA'nın tek zincirinden şifre verilerek RNA sentezleniyor diyoruz. DNA RNA'dan, RNA DNA'dan sentezleniyor. DNA zaten kendini eşliyor.
Bu da arkadaşlar doğru. Diyor ki DNA'da pürin pirimidin oranı daima 1'dir. Yani bakın şu oran adenin artı guanin, bunlar pürinler ya. Timin artı sitozin, bu oran 1'dir. Bütün DNA'larda bu böyledir. Niye? Çünkü adenin timine eşit, guanin sitozine eşit zaten değil mi? Bunun da arkadaşlar oranın 1 olması doğal yani. Ama arkadaşlar RNA için böyle bir şey diyemeyiz. Çünkü bu adenin, guanin, işte sitozin urasil arasında belli bir oran yok. Eşit olmak zorunda değil işte bunların bazıları. Dolayısıyla böyle bir oran yoktur. Sabit bir oran yok yani. Ha, denk gelebilir. Diyelim ki bazı RNA'larda denk gelebilir ama böyle sabit bir oran yoktur. Bu da doğru. Diyor ki DNA protein sentezine doğrudan katılırken diyor RNA protein sentezine doğal olarak katılır. Arkadaşlar bunun tam tersi aslında demesi lazım. Şimdi protein sentezine DNA şifre veriyor RNA'ya. İşte RNA şifreyi ribozoma götürüyor. Oradaki amino asitler arkadaşlar ribozoma tRNA falan taşıyor değil mi? İşte rRNA işte amino asitler arasında zayıf hidrojen bağ, işte peptit bağlarının kurulmasında falan görev alıyor. Dolayısıyla arkadaşlar tam tersi demek lazım. Yani DNA burada sadece şifre veriyor ama RNA protein sentezinde daha fazla görev alıyor diyoruz. Bu yanlış oldu. DNA yıkılık yapılmazken arkadaşlar DNA yıktığın zaman hücrede hücreyi kim yönetecek? RNA arkadaşlar ihtiyaç olmadığı zaman parçalanır. Eğer hücrede ihtiyaç varsa DNA'dan tekrar sentezlenir. Bu da arkadaşlar doğru diyoruz. Cevabımız Denizli oldu. Ökaryot bir hücrenin diyor çekirdeğinde DNA sentezi yapılırken arkadaşlar DNA sentezlerken DNA'nın yapısına katılan maddeleri kullanıyoruz değil mi? Ne katılıyor? DNA'nın yapısına ne var? Nükleotitler var. Nükleotitin yapısına ne var arkadaşlar? Baz artı şeker artı fosfat var. Bakalım DNA'da hangi bazlar var? Adenin, timin, guanin ve sitozin var. Hangi şeker kullanılacak? Deoksiriboz şekeri kullanılacak. Deoksiriboz. Bunların miktarı arkadaşlar azalmasını bekliyoruz. Fosfat azalacak değil mi? Bakın urasil diyor. Urasil yapısına katılmıyor ki DNA'nın. Niye azalsın? Bu yanlış oldu. Deoksiriboz şeker azalır çünkü yapısına katılacak. Timin azalacak arkadaşlar çünkü yapısına katılıyor. Harcanan ATP. Bakın ATP miktarı dese azalır ama harcanan diyor. Tabi sentez reaksiyonu yapıyorsun. DNA sentezi yapıyorsun. Sentez reaksiyonlarında ATP harcanıyor. Harcanan ATP artar. Enzim arkadaşlar reaksiyon sırasında tüketilmedikleri için kaba grafiklerde DNA polimeraz, işte DNA sentezine görev alan enzim sabittir deriz arkadaşlar. Tamam mı? Cevabımız Adana olacak.
Yukarıda verilen moleküllerde diyor hangileri ortaktır? Ne var burada arkadaşlar? Bakın 3 tane RNA çeşidi verilmiş. Bir de ATP verilmiş. Protein sentezinde kullanımı. Arkadaşlar protein sentezinde bakın DNA şifreyi mRNA'ya veriyor. mRNA arkadaşlar gidiyor ribozomda okunuyor.
Ribozom. Ribozom arkadaşlar bakın tRNA'lar amino asitleri getiriyorlar. Getirilen amino asitler arasında arkadaşlar peptit bağı kuruluyor. Ve arkadaşlar ne oluyor? Protein sentezleniyor. Ribozomun yapısında bulunan rRNA arkadaşlar protein sentezinde görev almış oluyor. Peki bu olaylar sırasında DNA'dan RNA sentezi, ondan sonra bu amino asitler arasında işte peptit bağların kurulması falan filan buralarda ATP harcanıyor. Bakın mRNA görev yaptı, şifreyi götürdü. tRNA amino asitleri getirdi buraya. rRNA zaten buradaki peptit bağların kurulumuna yardımcı oldu. ATP'de harcadık. O zaman arkadaşlar bir ortak olacak. Zayıf hidrojen bağı bulundurma. Arkadaşlar mRNA'da zayıf hidrojen bağı yok. tRNA'da yer yer katlanmalar var şöyle. Katlanmalar ne oluyor arkadaşlar? Şu kısımlarda zayıf hidrojen bağları var. Tamam mı? Yani bu tRNA için ortak. rRNA'da arkadaşlar gene zayıf hidrojen bağları var. Katlanmalar var. ATP için arkadaşlar bunu söyleyemeyiz. Yani mRNA ve ATP için arkadaşlar bu cümleyi kuramıyoruz. Çekirdekte sentezlenme diyor. Arkadaşlar bakın şu RNA çeşitlerinin tamamı DNA'dan sentezleniyor. DNA'dan sentezlenir. Arkadaşlar ökaryotlarda DNA zaten çekirdekte bulunuyor. Bunlar için arkadaşlar bu cümleyi kurabiliriz. Ama ATP arkadaşlar çekirdekte sentezlenmez. Hocam nerede sentezlenir? Bakın mitokondride ATP sentezi olur ökaryotlarda. Kloroplastta ATP sentezi olur. Bir de glikolizle beraber arkadaşlar sitoplazmada ATP sentezi olur. Çekirdekte ATP sentezi olmaz arkadaşlar. Bunu da çizdik. Ribonükleotit yapıda olma. Arkadaşlar zaten RNA'ların yapısında ne var? Ribonükleotitler var. Peki ATP'de ne var arkadaşlar? Bakın adenin bazı var. Artı riboz şekeri var. Artı bir fosfat. Bakın bu zaten nükleotit oldu. İşte ATP'de biz ne yapıyoruz aslında? Bu bir ribonükleotit, riboz şekeri var ya. Bunu arkadaşlar iki tane daha fosfat eklemiş oluyorsunuz. Oluyorsan ATP. Aslında ATP arkadaşlar pardon nükleotit türevidir diyebiliriz. Yani yapısında ribonükleotit var deriz. Cevabımız arkadaşlar Adana olacak.
Aşağıdaki görselde diyor bir hücredeki RNA çeşitleri verilmiş. Arkadaşlar baktığımız zaman bakın şu ribozom büyük küçük alt birim var. Buradaki RNA nedir? Ribozom yapısına katılan ribozomal RNA'dır. Zaten ribozom yapısına arkadaşlar ne var? Ribozomal RNA ve protein var değil mi? Protein de bulunuyor. Ribozomun yapısında zarsız bir organel değil mi? İki arkadaşlar bakın şu şekilde katlanmalar göstermiş. Bu arkadaşlar yonca yaprağına benzetiliyor. Bu kim? Bu taşıyıcı RNA. Transfer RNA. Ne taşıyor arkadaşlar? Sitoplazmadaki serbest amino asitleri Ribozoma taşıyor diyoruz. Peki bu ne arkadaşlar? Bir, bu da messenger yani mesajcı RNA. Bunun görevi neydi? DNA'dan aldığı şifreyi ribozoma taşıyordu değil mi? DNA'dan aldığı şifreyi, DNA'dan aldığı protein şifresini ribozoma taşıyor idi. Ribozoma taşır. Güzel. Diyor ki bir ile gösteren RNA diyor mRNA olup evet. Protein sentezi için diyor gerekli olan genetik bilgi yani şifreyi DNA'dan alarak ribozomlara taşıyor. Bu doğru arkadaşlar. Görevi bu. 2 ile gösterilen diyor molekül tRNA olup evet. Kendine özgü diyor bir amino asidi diyor bağlayıp ribozoma taşır. Evet, amino asit arkadaşlar ribozoma taşıyor ve tRNA tabi belli amino asitleri taşıyabiliyorlar. Bu tRNA çeşitleri. Bunu da arkadaşlar söyledik. 3 ile gösterilen diyor molekül rRNA olup evet ribozomal RNA proteinle beraber diyor ribozomal yapısına katılır. Evet, bunu da söylemiş olduk. Bu RNA çeşitleri hücrede bulunma oranları bakımından çoktan aza doğru 1, 2, 3 şeklinde sıralanır. Arkadaşlar ribozomal RNA en fazla bulunuyor. %80 civarında bulunuyor. Ondan sonra tRNA arkadaşlar ondan sonra en çok bulunan %15 civarında bulunuyor. %5 civarında arkadaşlar mRNA var. Dolayısıyla çoktan aza 3, 2, 1 diye sıralanması lazım. Bu 1, 2, 3 demiş. O yüzden yanlış oldu. 2 ve 3 ile gösterilen diyor RNA çeşitleri. Evet, şu ikisi zayıf hidrojen bağları diyor bulundururken arkadaşlar bakın tRNA katlandı ya burada. Zayıf hidrojen bağları var. Tamam, iki zincir arasında. Arkadaşlar buradaki rRNA'da katlanmalar var. Bunda arkadaşlar zayıf hidrojen bağları var. Ama mRNA'da arkadaşlar zayıf hidrojen bağı yoktur diyoruz. Bu da doğru. Cevabımız Denizli olacak.
Bir DNA molekülün diyor baz, şeker ve fosfat grubuna hidrolizi sonucu oluşan bazı moleküller miktarları aşağıda verilmiş. Arkadaşlar nükleotin yapısında baz artı şeker artı fosfat var değil mi? Bu bir nükleotit. Burada ne bağı vardı arkadaşlar? Burada glikozit bağı vardı. Glikozit. Burada ne var arkadaşlar? Ester bağı ve fosfoester bağı vardı. Ester diyelim. Bu bir nükleotit arkadaşlar. Diyelim ki başka bir nükleotit. Baz artı şeker artı fosfat. DNA, RNA sentezlenirken ne oluyordu arkadaşlar? İki nükleotit birbirine fosfodiester bağıyla bağlanıyordu. Fosfodiester bağı. Şimdi bize ne diyor? Diyor ki biz DNA diyor parçalamışız, hidroliz etmişiz yani. Fosfodiester bağlarını zaten kırmışız diyor. Ama diyor ki onun yanında biz diyor bu glikozit ve ester bağlarını da kırmışız. Yani ortamda baz, şeker ve fosfat var. Bunlar miktarlarını gösteriyor bunlar, tamam mı? Soruyu önce bir anlayalım.
Diyor ki hangileri kesinlikle diyor, hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi arkadaşlar miktarı en fazla olan M nedir? Her nükleotitte bulunan şeker ya da fosfatı gösteriyor. Yani bu şeker de olabilir, fosfat da olabilir. Niye arkadaşlar bu kanıya vardım? Çünkü her nükleotitte arkadaşlar şeker ve fosfat bulunuyor. Ama her nükleotitte adenin bulunmaz. Baz var ama adenin olur, timin olur, guanin olur, sitozin olur. O yüzden bazların sayısı arkadaşlar daha az olur. Peki gelelim arkadaşlar K'ya ve L'ye. Eğer arkadaşlar burada diyelim ki K adenin ise ne olacak? Şöyle yazalım. K adenin ise arkadaşlar timin de K kadar A kadar olacak. Yani X kadar olacak. L ne olacak o zaman? Guanin ve sitozin olacak. Yani her birinin miktarını gösteriyor olacak. Peki K diyelim ki guanin ise o zaman sitozin de gene bunun kadar olacak. O zaman da L ne olacak? Adenin, timin olacak değil mi? Her birinin miktarını gösteriyor olacak yani. Bunların hangisi olduğunu bilmiyoruz değil mi? DNA'da hangisinin fazla olduğunu bilmiyoruz çünkü. K adenin ise diyor. Evet, adenin olduğunu düşündük. L timin olamaz. Evet, L ya guanin ya sitozin olacak. Timin olamaz. Bu doğru. Diyor ki L guanin ise, evet L guanin dedik. Hidroliz öncesi diyor DNA molekülünde zayıf hidrojen bağ sayısı 8x'tir. Arkadaşlar nasıl buluyoruz zayıf hidrojen bağ sayısını? Diyelim ki guanin miktarı ne dedi bize? 2x değil mi? Guanin diyelim ki 2x'miş. 2x. O zaman adenin ve timin fark etmez. Bir tanesi de ne olacak arkadaşlar? X kadar olacak. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bakın guanin ile sitozin arasında üçlü bağ olduğu için bunların bir tanesinin miktarını guanin işte ne yaptım ben şimdi? Burada 3'ten çarpıyorum. Adenin ile timin arasında ne var arkadaşlar? İkili bağ var. Burada arkadaşlar adenin miktarını 2 ile çarpıyorum. Ne oldu? Burası 6x oldu. Burası ne oldu? 2x oldu. Toplarsan 8x zayıf hidrojen bağı var. Bu da doğru oldu arkadaşlar. Diyor ki M deoksiriboz ise şeker, yani deoksiriboz şeker ya, çünkü DNA diyor bize. Tamam. Hidroliz öncesi DNA molekülündeki nükleotit sayısı 18x'tir. Arkadaşlar zaten toplam nükleotit sayısı şeker sayısına eşittir veya fosfat sayısına eşittir diyoruz. Yani 6x'tir buradaki nükleotit sayısının toplamı 18x olmaz. Bu yanlış oldu. K ve L diyor pürin bazı ise diyor, yani adenin guanin ise diyor, tamam mı? Pirimidin nedir? Timin ve sitozin. Bunların toplamı 3x ise mesela timin ve sitozin toplamı da ne olacak? Yani 3x olacak değil mi? Bu da doğru oldu. Hidroliz öncesi diyor DNA molekülünde diyor K ve L nükleotitler arasında fosfodiester bağ bulunur. Zaten arkadaşlar nükleotitler arasında fosfodiester bağ var değil mi? K ve L'nin yapısına katıldığı nükleotitler arasında da yine fosfodiester bağı bulunmak zorunda. Cevabımız Ceyhan olacak.